Dedik ki Atlantia dönemindeki bu teknolojik uzmanlar geliyorlar. Ama nasıl geliyorlar? Açık farkındalıkla geliyorlar. Açık farkındalıkla gelirken yine kendilerini belli bir transformasyon fazına uğratıyorlar ama kademeli olarak. Dünya insanlığına eterik bir yaşam olarak sunuldu bu transformasyon fazını düşürme hadisesine. Sahip oldukları farkındalık düzeyleri geldikleri boyuta eşdeğerdi. Yani nereden geldiklerini biliyorlardı, kim olduklarını biliyorlardı, ne yapmaya geldiklerini biliyorlardı. Çekirdek dünyanın hedefinin ne olduğunu biliyorlardı. Hepsi bildirilmişti. Bu amaçla gönderilmişti. Ama geri dönüş söz konusu değildi. Yani çekirdek dünyadan Samanyolu Galaksisi'ne, Samanyolu Galaksisi'nden yine Andromeda Galaksisi'ne gidiş söz konusu değil. Tek gidiş var çekirdek dünyaya. Denendi. Denendikten sonra sıkıntı çıktı. Çünkü o türler, türler diyorum pardon, oradaki teknolojik uzmanlar uyum sağlayamadılar. Diyeceksiniz ki on iki sarmallı D N A faktörüne sahip evrim türlerini oluşturan bu uzman kadro nasıl çekirdek dünyanın bu haline uyum sağlayamaz? Bakın zaten titreşim olarak uyum sağlayamaz ki, kural bu. Zaman, mekan, form uyumlaşması sağlayabilmek için kendi transformasyon fazlarını düşürürken çekirdek dünyanın kaba kesifliğinden etkilendi bu varlıklar. Ve neye uğradığını şaşırdılar. Bu biraz basit bir ifade olabilir ama balığı kalkıp da dışarıda yaşatmaya benziyor bu. Yaşatması için dışarıdan hafiften su bırakmaya benziyor. Yani su püskürtmeye. Mümkün değil ki, ne kadar yaşayabilirler? Uyum sağlayamadılar bazıları. Ve sağlayamadıkları için de dendi ki ha, çekirdek dünyada bir bilinç karaltılma hadisesi yaşayamadan çekirdek dünyaya intibak sağlanamıyor. O zaman ne yapacağız diyorlar. Özel evrimsel için konuşuyorum. Çekirdek dünyaya adaptasyon için bir süreç tayin edeceğiz. Yine çekirdek dünyada şimdiye kadar evrim türlerinin normal geliş hadisesine oğullama sistemi. Yani nedir? Anne karnından bir bedenin doğmasına oğullama sistemi diyoruz. Tabii o bu e, genetik kodlama planına tabi olarak bilincin karartılması hepsi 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 devreye sokularak aslında oğullama sistemi devreye sokuluyor. Ve oğullama sistemiyle devreye sokulan bilinçlere bakıyorlar. O ilk dönemdeki gibi etkilenmek nispeten daha az. E tamam, o zaman bu yolda ilerleyelim dendi. Çünkü açık farkındalıkla olduğunda ortaya çıkan hezeyan daha farklı. Kapalı farkındalıkla ortaya çıktığında onu tedavi etmek daha farklı oluyor yani.
<laughs> Bu amaçla bizler çekirdek dünyaya geldiğimizde ne yazık ki kodlama planlarına tabi tutuluyoruz. Bilincimiz karartılıyor ve bilincimizin karartıldığı oranda da sadece devre sokmamız istenen programa uygun şekilde bir programı uygulamak için geliyoruz. Tabii bunun da bazı dezavantajları olmuyor mu? Oluyor. Çünkü biz şu an ne yapmaya çalışıyoruz? Kapalı farkındalığımızı açık farkındalık düzeyine getirmeye çalışıyoruz. Açık farkındalık düzeyine getirebilmek için de yine kullandığınız bu formun çok özel bir e, aygıtı var. Biyokompütür diyoruz. O biyokompütürün sahasında genel duyarlılıkları değil, özel duyarlılıkları açığa çıkartarak, ki özel duyarlılıklardan kastım ne? Kendi yüksek benliğimize ait öz bilgiyi ve öz enerjiyi açığa çıkartıp o öz enerjiyle muhatap olduktan sonra bizde bir farkındalık, bir idrak, bir kavram oluşacak ki biz kendimizi yüksek benlikçe bilebilme hadisesini çekirdek dünyada yaşayabilir hale gelelim. Şimdi biliyorsunuz kuantum şuurlandırma boyutları var. Nedir? Kuantum neydi? Maddenin, kaba maddenin en küçük parçacığı. İçlerinde ne var? Elektron, proton ve nötron en bilineni. Daha sonra bunların daha ince latif halleri de fark, e, keşfedildi. Ama biz temel olarak bunları inceliyoruz. Elektron, proton ve nötron. Elektronun kendine ait bir orbitsel bilinç alanı var ve o alanda dönüp devinip duruyor. Nerede deviniyor peki? Neyin etrafında deviniyor? Protonun ve nötronun etrafında deviniyor. Proton ve nötronun etrafında devinirken başı, başı boş bir şekilde devinmiyor. Çünkü orada da bir orbitsel bilinç uzayı oluşmuş. Yani orada da bir boyutsallıktan bahsediyoruz. O boyutsallığın içerisine yüksek benliğe ait programı yükleyebiliyorsunuz. E program kendi başına mı hareket ediyor? Ne yapıyor? Gücüyle birlikte, enerjisiyle birlikte hareket ediyor. Ve o atomsal bütünlükte, yani kuantsal bütünlükte olan yüksek benliğe ait programın açılımı, açılım faktörü ne kadar yoğunsa o açılım faktörüne uygun olarak da yüksek benlik kendi enerjisini çekirdek dünyaya sokabiliyor. E, atomsal yapıları niye oluşturdu? Mikroorganizmasal yapıları, değil mi? Mikroorganizmasal yapıyı ilk başta ortaya çıkan neydi? D N A. E, D N A'nın yapısını anlattığımızda ne diyoruz? D N A'da işte diyoruz ki beş tane atomsal yapı var, dört tane karbon, dört tane bazik durum var, bazlar var. Bu bağları sağlayan diyoruz. Bunların etkileşimiyle aslında biyoaktif bir yaşam ortaya çıkmış diyoruz. Zaten hücreyi tanımlarken nasıl tanımlıyorduk? D N A'lar biliyorsunuz ki hücrenin çekirdeklerinde yer alıyor. Hücreler biyoaktif yaşamlarda, canlılardır diye tanımlıyoruz. Yani biyolojik yaşam nerede başlıyor? D N A'nın ortaya çıkımıyla. Ama D N A'nın ortaya çıkmasını sağlayan ne? Yine elementer evrimi sağlayan o atomsal bütünlük, atomsal yapılar.
Birbirleriyle birbirlerini tamamlayarak, birbirlerini katlayarak evrimsel aşamada en üst tekamüle sahip olan bir prototip ortaya çıkartılıyor. Yani insani prototip ortaya çıkartılıyor. İnsani evrim prototipi de kendi içerisindeki genel evrimsel veya özel evrimselliğini yaşarken ne yapıyor? Tekamül veritesinde kendi tanrısal özünün kendi hasletine ait, değerlerine ait, keyfiyetlerine ait özellikleri çekirdek dünyada olma bazından yaratı bazına sokabiliyor diyoruz. Bizim hem fizik tarafımız var hem de metafizik yapımız var. Bizim fizik yapımızda metafizik yapımız hep iç içe zaten. D N A'dan başlıyor bu metafizik ve fiziki yapı. D N A'nın fiziki yapısı nedir? O adenin, guanin, sitozin, timin atomsal yapısı var. Fosfor, azot, oksijen, hidrojen diyoruz değil mi? Ve karbon. Bunların etkileşimi ve dizilimiyle biyolojik yaşam aktivitesi ortaya çıktığını ifade ederken aynı zamanda burada mikrobiyolojik özelliklerin de ortaya çıktığını gözüküyor, gözü-, gözüküyor ve biyoşimik özellikler de biyokimyasal özellikler, fiziki özellikler de ortaya çıkıyor. Şimdi bunlar neydi? Daha önceki derslerimizden anlatmıştık. Bizim fiziki yapımıza ortaya çıkıyor. Gözümüz, kulağımız nasıl olacak? İşte saçlarımızın rengi ne olacak? Anneden babadan gelen kalıtımsal enerjiler nedir? Kalıtımsal genler nelerdir? Kalıtımsal hastalıklar nelerdir? Değil mi? Bunlar hepsi bizim fiziki yapımızı ilgilendiren şeyler. Bir de holografik yapımızı ilgilendiren şeyler var. Nedir bu? Yine D N A'nın genetik uzay bölgelerindeki yüklü olan porlarda açık duran duyarlılıklar. Açılmayı bekleyen duyarlılıklar. E bunları yükleyen kim? Bunları yükleyen, demin dersin başında söylediğim gibi Teknolojik Uzmanlar Birliği'ne bağlı Sirius, Lira ve Vega'daki teknolojik uzmanlar. Bu yetkiyi kim veriyor onlara biliyor musunuz? Yine bağlı bulundukları tanrısal özler tarafından veriliyor. Yani her birimize ka-, kendi kullandığımız formlar dahil olmak üzere hem fiziki tarafının hem de metafiziki yapının şablonları var. Bu şablonların devreye sokulması, yaratılması gerekiyor. Ve oradaki kayıtlara bakılır, bakılarak ne yapılıyor? Çekirdek dünyada evrim türlerinin üzerinde fonksiyon vurgulayabiliyor ve o evrim türlerine programize, programizasyon devreye sokulabiliyor. Şablonların olması da bana da ekstradan ilginç gelmişti bu, e, programı ilk öğrendiğimde. Cenab-ı Matu bunu yaklaşık bir on beş yirmi, on beş sene olmuştur herhalde devreye sokalı. Neden şablona ihtiyaç duyuluyor ki diye düşünüyordum. So-, kendisiyle de konuştuğumuz sohbetlerde şöyle bir şey ortaya çıktı. Bakınız biz, e, şimdi size de bunu aktarmak isterim ki eminim ki soru sormak isteyenlerin kafasında da böyle bir soru vardır. Yani madem her birimiz farklı türleriz, neden buna ait şablonlarımız var? Bakınız bizler çekirdek dünyada farklı şekilselliğe sahip farklı türler olabiliriz. Ama kaynak aynı kaynak. Ne, yani ne demeye çalışıyorum? Benim asil kaynağımın kim olduğu belli.
Benim özdeş makrolarım olabilir. Benim aynı asil kaynağa bağlı farklı makrolarım olabilir. Onlar da farklı türlerde, farklı şekilselliklerde olabilirler. Benim mikro, benim aynı asil kaynağa bağlı mikro uyduk karakterlerim, kardeşlerim de olabilir. Ama benim kullandığım kompütürün karakteri her çekirdek dünyaya geldiğimde aynı. Özdeş makromun da öyle. Yani özdeş makro dememden kasıt ne? Aynı asil kaynağa bağlı olduğumuzdan dolayı. Yoksa ikimiz aynı tanrısal öze bağlıyız demeye çalışıyorum. Şimdi beni bir makro olarak düşünün. Bir de kendi özdeş makromdan bahsetmiştim. Her bir özdeş makroya bir tane kompütür oluşturuluyor. Bu kompütürün şablonlarından bahsediyorum aslında size. Başka bir şeyden bahsetmiyorum. Yani Lira'da ve Vega'da bu şablonlar bulunuyor. Çünkü siz sadece bir defa kullanıyorsunuz o kompütürü. Bir defa üretiliyor sizin için. Diyelim ki ben bundan kaç sene önce çekirdek dünyaya ilk defa enkarne olmuş olayım. Baraj tasarruf planlarından iki bin sene öncesindeyim. Tamam. iki bin sene önce ben ilk defa çekirdek dünyaya enkarne olacakken kullanmış olduğum kompütür ve şimdiki kullandığım kompütür aynı demeye çalışıyorum. Anne babam farklı olabilir. Eşim dostum farklı olabilir. Genetik karakterim farklı olabilir. Dış görünüşsel olarak, fiziksel olarak. Ama holografik kayıtları standart. Bozunuma uğramadan orada kayıtlı altında bulunuyor. Tekrar kullanabileyim diye. Çekirdek dünyada bozunuma uğramış ve deformasyona uğradıktan sonra dejenerasyona uğramış bir bilinç Orion koordinatlarına kilitlenirse o makro, o kişilik üzerinden bir daha kendini devreye sokamayacak. Doğru. Peki kullanacağı kompütür ne oldu? O da bozunuma uğradığı için ne yapılacak? Varlık kendini, makro bir daha kendini o tarz bir potansiyelde devreye sokmayacak. Onun yerine bir başka makro devreye sokuluyor. O makroya özel bir kompütür inşa ediliyor. Ama frekans olarak bakıldığında birbirine benzer. Ama kayıtlar anlamında hayır. Çünkü her bir öz kendisine özel olduğu gibi her bir makroda kendisine özel bir frekansı taşır. Birbirine frekans anlamında benzer olamaz. Varlıkları yok edemedik. Yok edemedik derken şunu kastediyorum. Varoluşta devreye sokulan hiçbir şey de yok edilemiyor. Olduğu gibi devam etmek zorunda. Sadece şekil değiştirebiliyor demiştik. Öyle de oluyor. Ama ne yapılıyor? Pozitifse pozitif, negatifse negatif olarak değişip değişiklik gösterebiliyor. Yani bir yapıda bir değişiklik ortaya çıkabiliyor. Şimdi bu biyokompütür bu kadar önemliyse ve değişmeden de bugüne kadar gelebiliyorsa, ilk enkarne olduğum dönemden şu ana kadar ve programlar da farklı farklı yükleniyorsa hedef ne olabilir ki?
Hedef öncelikle kompütürlerin ön, birlenmesi. Bunu da kademeli olarak yapıyor. Yani diyoruz ya alfa beta değişim dönüşüm programları diyoruz. Humanoid, humanoid değişim dönüşüm programları diyoruz. Neden diyoruz bunu? Bu değişim nereden başlıyor? Benim kolumdan başlamıyor, böbreğimden başlamıyor. Benim değişimim, dönüşümüm tamamen beynimden başlıyor. Beynimin fiziki yapısını öyle bir tanzim etmeliyim ki holografik yapısıyla uyum içerisinde olmalı. O holografik yapısıyla uyum sağladığımız zaten benim kullanmış olduğum robotik kalıpla mündemiç olan enerjik formundaki kompütürle birleme yapabilir. Kendisinden istenen bu. İlk etapta ben çekirdek dünyada mikro farkındalığımla hareket ederken öyle programları açtım ki yüksek benliğime ait makro programları da devreye sokup makromu, kendi yüksek benliğimi çekirdek dünyada tecelli edebilme yetkisine sahip oldum, hakkını kazandım. O zaman ne yapıyorum? Enerjik kompütürüm, yüksek benliğime ait enerjik kompütürümle maddi kompütürümü birleyebiliyorum. Daha önce iç içelerdi ama şimdi böyle kapçaklıyorlar. Zerrelerinden birleniyorlar. Peki bu zerre ne? Zerresi D N A. Daha da içerisine gidersek porlardan birbirlerine kilitleniyorlar da diyebiliriz. Ama biz maddeden ve enerjiden bahsettiğimiz için D N A'yı baz alacağız. D N A birleşti mi hücreler birleşir. Hücreler birleşti mi beynin kendisi o birleme hadisesini gerçekleştirebiliyor. Makro kıymette kullanılan enerjik kompütürün Axoy Ra Ma-Tu bilgelik öğretisindeki karşılığı O L F. Bizim kullanmış olduğumuz çekirdek dünyada kullanmış olduğumuz maddi kompütürün karşılığı da Apio Computura diye biliniyor. Yani Apio Computura ile O L F ne yapıyor? Birleme hadisesini gerçekleştirmiş oluyor. Daha sonra ne isteniyor? Hedef bu mu? Değil. Hedef değil ama aracı. Ve imka-, imkansızı başarma yolunda birinci basamak. Hedef ne? Süper makro kıymette bir bilincin çekirdek dünyada kendini, yani tanrısal bilincin çekirdek dünyada kendini yaratması. Bunun için de ne gerekiyor yine? Kompütür birlemesi gerekiyor. Kompütürlerin birlenmesinin ilk aşamasını gerçekleştirdik. Ne yaptık? Alfa karakterliğiyle Apio Computura ile O L F'i birleştirdik. Bu beta karakterli bir yapı ortaya çıktı. Yani entelekt komputuramız ortaya çıktı. Şimdi sırada ne var? Makro bütünleşimi oldu. Süper makro bütünleşimi devreye sokacağız. Süper makro bütünleşimi sağlayabilmek için süper makro bilgi, e, mahiyetteki bir bilginin makro potansiyelinin üzerinden kademeli olarak devreye sokulması lazım.
Aynı yüksek benliğin mikronun üzerinde vurguladığı tasarrufa benzer bir tasarrufu bu sefer direkt süper makro kıymetteki bilinç devreye sokuyor. Nasıl? Yine kompütürlerinden. Şimdi kompütürleri ele alıyoruz. Yine kom-, enerjik kompütür var ikisinde de. Süper makro kıymetteki bilincin kullandığı kompütüre etrolyef diyorduk. Makro kıymetteki bilincin kullandığı kompütüre de olyef diyorduk. Bu sefer olyef ile etrolyef'i birleştirmeye çalışacağız. Olyef kompütürse o zaman olyef dediğimiz o kompütürde de ne yer alması lazım? Tanrısal özbenliğe ait bilgi ve güç bulunması lazım. Yani bir programlamanın olması lazım. Olyef'te ne vardı? Yüksek benliğe ait bilgi ve güç bulunuyor. Şimdi yüksek benliğe ait bilgi ve güç yeterince devreye sokulduğu için Olyef ile A P I O kompütür birleşmişti. Şimdi yüksek benliğin kullanmış olduğu o kompütür üzerinden öyle bir programın devreye sokulması lazım ki tanrısal özbenliğe ait kompütürün gelip burada mündemişlikten birleme hadisesine geçebilmesi lazım. Kademeli tarzda bunu yapıyoruz. Yani beta'dan bu sefer omega'ya geçiş söz konusu. Bu daha önce oldu mu? Çekirdek dünyada sadece bir veya iki defa bilincin üzerinden gerçekleşti bu. Ama şu an genel anlamda çekirdek dünyada etrolyef ile olyef birleşimi söz konusu değildir. Hedefimiz şu an o. Peki bunun için zaman var mı? Elbette ki zaman var. Ne zaman, nasıl bir zaman var? Axoy Ra Ma-Tu Bilgelik Vakfı'nın öğretisinde ana hasat kavramıyla özdeşleşiyor. Yani ana hasat dönemine kadar bilinçler önce makro bütünleşimlerini, makro kompütür bilenmelerini yapmak zorunda. Yani A P I O kompütürlerle, kompütürlerle, e, O L F'in birleşmesi söz konusu. Biz buna insanlara farklı farklı anlatmaya çalıştık. Çünkü insanın kendi hakikatini tanıması için farklı yöntemlerin devreye girmesi gerekti. Bunu dinler tarihinden tutun da sanatın ve bilimin aktifliğiyle, felsefenin eğitimi aktifliğiyle dünya insanına anlattık. Ama kalkıp da siz biyokompütürünüzü birleştireceksiniz demedik. Sadece insanın kendi hakikatinin beyninde yattığını ifade eden olguları, bilgileri verdik. Ve nitekim de ruhsal bilgiler bunu çok da güzel yaptılar. İnsanın nefsini çakralara bağladık. Doğru da nitekim. Ama sonuçta o nefsin ortaya çıkmasını sağlayan ne? Biyokompütür. Çakradaki bilinç değil ki.
Yani cevheri otomasyon bilincinin hakimiyeti altında bulunan bilinç ancak sorumlu tutulabilir. Şimdi dedik ki üçlü merkez olucu sistem. Yani yas adaptasyon kişiliğini ortaya çıkaracak potansiyeller bunlar. Üçünden bahsetmiştik. Bir tanesi ne demiştik? Çakur oris. Yani kök çakra. Bir tanesi ne dedik? Çakur sadisna. Ne dedik? O duyumsal, duygusal, düşünsel, zevksel çakralar, yani mahire ve sadisna. E bu çakraların aktifliği neydi? Her birinin kendi karakterine uygun olarak biyokompütürün etrafında bir siklon güç alanı oluşturuyordu. Duyumsal, duygusal, düşünsel ve zevksel aktifliklere göre sürekli beyni impulse ediyorlardı. Yaşadıkları başka bir şey yok. Yani programları o. Düşünebiliyor musunuz? Enerjik karaktere sahip olan bu bilinçler sadece kendilerine verilen program dahilinde bu işi, işlerliği sürdürebiliyorlar. Yani sen sadece zevkleneceksin denmiş. Senin programın bu. Zevkin alasını çekirdek dünyada devreye sokuyor. <laughs> Veya sadece düşüneceksin diyor. Tamamen bu düşünce boyutuyla alakalı olguları devreye sokuyor. Diye sen aşırı duygusalsın, duygulamanın tavanına yaşayacaksın. Sadece duygulanma ama alabildiğini, alabildiğini yaşayabiliyor. Ve her seferinde farklı farklı yaşıyor. Sonuçta insan dediğimiz şey o üç bilincin kombinasyonundan oluşan potansiyel. Yersel kişiliğe verdiğimiz potansiyel ad. Bir sıfat diyelim belki de. Şimdi ne istiyoruz peki? İnsansal bilincin tanrısal bilinç olma yolunda bir yol kat etmesini istiyoruz.